Arkadaşlar, uzun zamandan sonra tekrar Brawl Stars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bana ne? Bu ne lan? Aha. Beleş bir şeyler geldi. Dükkanda uzun zaman bak şunu hiç almadım. Hadi bakalım açıyoruz. 1, 2, 3. Aha. Hadi. Hadi. Güzel bir şey. Etkinlik kostümü.
Evet, ben bu çantayı şuraya kaldırdım, sen geri niye?
Arkadaşlar wasabi gücünden Sprout'unki geldi. Ana! Sprout.
Tamam.
Sprout'un kostümü. Ben bu kostümü çok seviyordum ya. Tabletimden uzun süredir alamıyordum. Buradan aldım be. Devam. Evet. Hadi. Hadi yüzümü güldür hadi. Ah be, acı. Neyse, acı da güldür. Ekstra acı bir de. Crow'dan çıkacak. Yani çıkabilir. Nita. Tamam. Oha, bunlar ne lan? Onları da aldım. Oğlum. Kaç tane şişe açtım lan ben? Tamam öyle hızlı geç hadi. Ekstra acı yine. Ne oluyor lan? Tikinki geldi. Kafası tik. Lan hadi. Hadi. Bir daha. Uy uy. Bir tane daha etkinlik kostüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar tamı tamına iki tane etkinlik kostümü geldi lan. Çok iyi. Ya şu ana kadar iki tane etkinlik kostümü geldi. Acı. Tamam. 8 bite çıkabilir. 8 bit. Bakalım. Oo, Angelo. Bak demedim mi? İçimden dedim ki bir Angelo kostümü verdi dedim. Verdi hakikaten. Şunları da al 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 al. Hadi. 1 2 1 1 2 1 2. Ah olsun. Tamam, en azından acı var için. Ekstra acı. Bazınki gelse. Ne olur Baz. Baz geldi. Bazınki geldi. Yoley. 1 2 1 2. Tamam acı. Hadi hadi. Aa, tamam acı be, anladık. Lan açmıyor. Açmıyor dedim, ne oluyor dedim. Hadi hadi hızlı hızlı. Arkadaşlar telefonum şarjı bitiyor. Hemen. Hadi. Hızlı ol, hızlı ol. At. Aha tamam. Tamam hocam. Lan bir dakika.
Neyse al şunu. Hemen al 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 al. Al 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 al. Arkadaşlar şunlar çıktı. Acılardan böyle Sprout'a kostüm çıktı lan. Çok iyi. Baksanıza. Çok güzel. Böyle bir de Angelo çıktı bakın. Bir de bu çıktı. Bunun şeyi çıkmıştı. Yani başka da çıkmadı galiba. Kolta bir de tike çıkmıştı. Engellik değil dur. Sınıf da değil. Yeni yeni. Arkadaşlar şöyle göstereyim, bunları çıktı. Yeni sezon. Bakın ben de. Uy 600 tane geldi. İnanamıyorum. Şu anda çok güzel bir şeyin içindeyim arkadaşlar. Kardeşimle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kardeşimle de videolar gelsin diye. Ben size göre yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Aa, sprey geldi. Tamam. Olur olur. Evet. Bu ne? Ya bu şey. Kostümlerden. Arkadaşlar bak tabletimde bu var. Tamam mı? Ama bunda iki tane kostüm var. Ya ben şu Tara'nın kostümünü çok istiyorum ya. Tara yok mu bende? Yok mu? Bir tane kazanan değil. Tara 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 Tara. Yok ya. Üf. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Yani kısa bir video. Şu açtım. Oynama. Ana yeni aktivite gelmiş. Soygun hadi. Soygun. Ana o ne lan? Bende yok vallahi. Şunları da al. Ya kulübün şeyi kasın artık. Kasın artık. Herkes kasın artık demiş. Arkadaşlar şarjım bir. Video bitmiştir. Bay bay.